Yasnaya inelim ya da ya. Ya da dur ya.
Nereye yaslıyoruz lan?
Her türlü.
Hadi Sinan yaslaya yaslaya inelim, atla. Tolga mı atlıyor?
Ben atlıyorum abi.
Tolga atlıyor. Adam abi şunu vereyim sana, dur az. Abi senin silah.
Hmm.
I got supplies.
Burayı değiştirmişler ya. Ha?
Bana da bir değişik geldi ya bu kat bina.
Bana çevre düzenlemesi yapmışlar. Ama belediyeden izin almadan belediyeden izin almadan çevre düzenlemesi yapmışlar.
Basket sahası yapmışlar.
Ya Sinan espri yap.
Arabayı fazla bağırtma ya. Çok devirli kullanıyorsun.
Tam burada sallasın. Şu hangardan biz şey yapardık.
Arabadayken atayım mı yukarı?
Yok lan öyle bir saçmalık yapma.
Burada atma lan.
Şu, bi- biraz ö- alanın içine gir ama Sinan.
üç seviye çanta var.
Biz de şu üçüncü seviye çantaları alalım.
Bir şey attım. Kaç kaç kaç.
Fişek mi attın?
beş elli altı lazım mı?
Lazım.
beş elli altı lazım evet. Nerede?
Bir sürü var ya. Yerlerde niye almadınız?
Hani lan?
Ne oldu ki?
Sana gelmedi mi?
Evet.
Yıkansın da yoksa içeri
Adem abi bak.
Ne bileyim, çok tuhaf bir
Marked a location.
Burada sıkar var. otuz tane şunun içinde var.
köy kokusu var üstünde.
Sinan'dan kalır mı oğlum ya sence?
Yo silah değiş tokuş yap.
Ney?
Bak burada da var.
I got supplies.
Dur ben halledeyim onu.
Ne oldu? Ne oldu? Bana da gösterin.
Neredesin Adem abi? Sana atayım hemen.
Tamam ya atma. Şey yaparız buluruz. Bende silah var zaten.
Oyu attım.
Ha?
O.
Kokuyor mu? Kaza kokar ya. Kim bilir hangi hayvanı kesip.
Oo, şey değil gerçek adam onlara.
Aynen.
Evet.
Buraya gelecekler şimdi.
Evet.
Buraya bak, ilk alanda oyunda kaç kişi kaldı.
Ya dur işte dur dur. Ne pis kokuyor ya. Baydım birine. Diğeri de şu ağacın arkasındaydı.
Marked a location. Enemies ahead!
Şurada da biri vardı ama.
Aa vurdum adam, bayılttım. Gel gel gel.
Nerede?
Bayılttım adamı. Ağacın oradaki, oradakini bayılttım, bir de şuradakini bayılttım.
Marked a location. Marked a location.
Kaldır kaldır kaldır.
Sağa gel biraz Sinan.
Arkadan var. Bak şöyle arkaya bakıyorum da kimse yok.
Burası serbest.
O adam öldü mü?
Öldü öldü.
Öldürdüm orada sıkanı.
Tolga vurdu onu.
Marked a
Şuradaki öldü mü?
Ara araç geldi, araç geldi.
location.
Nerede? Öldürdüm arabadaki.
Oğlum sizin bu drop yalan oldu galiba ha.
M K var ya.
Robot ol.
M iki yüz kırk dokuz var bir de. Hangisini alacaksınız?
Ben bir şey almayacağım. <laughs> Sen sen şey yap hepsini.
Abi ben iki tane adam bayılttım. Nereye gitti bu, bu adamlar? Biri, biri şurada, bir de
Marked a location.
Onlar öldü oğlum ya. Sen de. İyi ki bir adam bayılttın ha.
kutuları yoktu o yüzden.
Ne bileyim kutu yok burada yani. Ben buradayım da kutu görmüyorum. Bir tanesinin vardı işte.
Öyle mi?
Ehle.
M K'yı almayacağım, vazgeçtim ya.
M K iyi değil zaten ya.
Ya bağırmadım.
Yakın mesafede ne?
Aynen.
Oğlum ne yapıyorsun o Kilyos ormanlarında ya? Nerede adam?
Kurdimon.
Ha, dibindeki miydi?
beş elli altı salabilirim isteyene.
Topladım ya.
Adem abi gel.
Geldim geldim.
İyi yaşa.
M K var lan.
Bende var, bana vereceksen.
Lan.
Çok var ama. Kaç tane var sende?
Var ya, üç yüz küsür tane var.
Oo Sinan sen istiyor musun?
Ne istiyorum?
beş elli altı. Bak şunda M dört var.
Sanki fazlaysa eğer a- alamayacaksan ver.
I got supplies.
Bende iki yüz tane. Bende yeterince var.
Kaç?
Hadi çıkar şu içindeki kutuyu.
Hı? Aynen.
Aferin oğlum. Af.
Sinan böyle araba kullanacaksan kullanma ya. Bir daha olmaz.
Ne oldu ya? Ne oluyor lan?
Mazot bitti. Hadi geçmiş olsun.
Yokuş aşağı vurdu.
Araba nasıl biter ya?
Neredeyiz biz? Bu yolda vardır araba ya. E drop'u alsaydık.
Ya bir dur ya, ne
O zaman
Tam bizim bıraktığımız yer işte.
alıyorsun bir dur.
Aa, a, şey geldi, motor geldi, motor geldi.
arkadan geliyor.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Adamı adamın
Hadi gidelim, hadi gidelim. Bu
Marked a location.
feleği şaştı.
Hadi bas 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 bas. Kovalayalım. O yukarıdan bizi kesecek zaten.
Devam et, devam et.
Aynen. Adamı gördüm, soldan çıkıyor.
Hadi oğlum ya, gitmiyor mu bu?
Aha ara, araç araç araç.
Ha burada burada.
Enemies ahead!
Sağda.
Gidiyor, devam et devam et.
Kobra takibi. Bu nasıl can almaktır ya? İnsan insana bunu yapar mı?
<laughs> Adamın feleği şaştı yemin ederim. <laughs>
Marked a location.
Buradalar.
Geldim geldim geldim.
Aldım onu ya.
Yanında başka kimse yoktu herhalde onun.
Tek tek öldü direkt Adem abi.
Tamam.
Taşın oradaki öldü mü?
Ama dur bir şey var orada ama motor herhalde o ya. Dur bakayım.
Yok.
Motor o.
Motordur motor.
Şu motor. Bakıyorum. Bir tane ölü ölmüş.
Kafadan aldım adamı ya.
Lan benim ne çabuk bitti ya şey mermi.
üç yüz küsür tane vardı
Ne lazım
Ya
ya.
adam abi sana?
Bana dipçik lazım varsa orada.
Dipçik yok.
Boş ver o zaman. Bir şey lazım değil başka.
Ben buradayım zaten.
yani biz bir şey diyeceğim. Biz ne yapıyoruz ya böyle? Ha? Ne yapıyoruz?
Alana gidelim, alana hadi.
A- Allah'ını <laughs> seven söylesene ne yaptık biz öyle?
<laughs> Adamın ağzına. <laughs>
Abi böyle rush yapacaksın ki zevk çıksın ya.
Hangi tepeye? Şuraya mı?
Karlı tepe. Bura mantıklı aslında. Az kişi kaldı.
Aynen burada dur ya.
Bura mantıklı. Orta hem.
Aa bizim şurada
Güzel.
Marked a location.
kırmızı arabamız var.
Evlere bakalım.
Bir de bir de şeyi bize verirse alanı
Drop'u üstümüze alsa.
alanı bize versin, başka bir şey istemiyorum ben ya. O iki tane drop var ileride. Arabalar falan var.
Marked a location.
Aynen şurada.
Ha, gördün değil mi? Büyük ihtimal büyük ihtimal adamlar o tarafta.
Patlatmışlardır onu. Aynen zaten çok açıkta durmuyor. Aynen.
Drop'u da dibimize attı.
Marked a location.
Şurada araba var. Şurada orada buggy vardı. Aa drop düşüyor önümüze.
Aslında sisleyip alınabilir ya.
Ya neyi alacaksın ya?
Daha kalmış altı kişi kalmış zaten ya.
Saçmalama da.
Riske girmeye gerek yok.
altı beş.
üç biz beş evet.
Sinan adamdan saymıyorsun Adem abi herhalde.
Ya Sinan Sinan kendi başına takılıyor ya, o yüzden.
Bir seni saymadı. Tamam hadi binelim arabaya.
Araba gidiyor.
Sen sür Tolga sen sür.
Araba mı geliyor?
Karşıda araba var. Bak yeni yanaştı.
Marked a vehicle.
Neyse hadi bin bin Sinan.
Marked a location.
Şöyle git. Alan taraması yaparak gidelim güzel. Tam dur burada. Yavrum benim.
Çok iyi.
Ay, cibili cibili şak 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 gibi.
Nereye sıkıyorsunuz ya?
Tamam vurdum.
Ev ev.
Nereye sıktın ki kanka?
Adam alt katta. Bir tane yedi.
Oha. Sağlam attı bana.
Üst katta. Yedi bir tane üst kattaki. Sinan Tolga'yı kaldır. Tolga Sinan'ı kaldır.
Yo yo ben düşmedim ya.
Tolga nerede?
Ha, Sinan senin canın mı az?
Aynen.
Adam evin arkasına geçti bir tane, dikkat edin.
Gördüm.
Yedi yine. Hay ananın, bayılttı beni.
Geliyorum.
Şerefsiz ya. Sinan geri çık.
Bay bayılttım şerefsize.
Tamam Tolga o bayılar.
Koşu yolundayken bayılttım.
Tolga bayılanı görüyorsan ona bir sık.
Alamıyorum ki.
O,
Marked a location.
şurada bayılttım Tolga.
Gördüm de şey e, şeye girdi, evin oraya girdi. Göremiyorum şu an.
Tamam o diğeri yardımına gidecek kesin zaten. Buradan izleyelim biz onu.
Ev kaç kişi kaldı?
Evde bir kişi gidiyor, bak gidiyor gidiyor.
Ya yakalayamadım. Biri şurada.
Marked a location. Marked a
Birisi aynen
Diğerleri.
location.
orada. Şunu kaldırması kötü
Şu
Marked a location.
oldu ya.
binadaki her camı kullanacak ha.
O kötü oldu.
Aynen.
O bayıldı. Ben rushlıyorum oraya.
Oğlum
Öldü oradaki.
aynen kurtaramadım.
Watch out!
Dikkat et. Ne oldu? Bir kişi daha öldü.
Evin içinde bir tanesi.
Evde biri var.
Watch out!
Evin içinde bir tanesi zaten.
Yani bir kişi kaldı. Bir kişi. Yani bir kişi kaldı. Hangi evde ya? Sağdaki evde herhalde. Şu evde değil mi?
Marked a location.
Ha ha aynen aynen.
Aha.
Önümüzde hemen önümüzde.
Lan ne oldu? Nereye girdi bu?
Evin içine sis attım.
Adem abi gitme. Dur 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 dur. Bomba attım, gitme.
Dur, dur. Gelin dalalım üçümüz de ya. Ne yapabilecek yani?
Durun.
Dur dur.
A- aynen öyle. Bir şey yapamaz. İlla öldürürüz de.
Yani. Ben daldım.
Gel Tolga. Geldim Adem abi.
Gel gel. Yavaş. Sık sık sık. Sık sık sık. Ha bu kadar ya.
Helal.
Bu kadar ya.